Hayırlı işler.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Şimdi benim eşim yeni bir iş yeri açtı da ona bir çiçek göndermek istiyorum.
Tamam, ofis mi?
Ofis.
Ofiste böyle salon çiçeklerimiz var. Çok güzel, onlardan verebiliriz. Hem dayanıklı olur, hem kalıcı olur ve uzun sürede dayanır.
Hmm, evet.
Yukka, patos
Evet. Çok güzelmiş.
çok güzeldir ve dayanıklı bir çiçektir.
Evet.
Şuradan sulamanız gerekiyor bunu.
Tamam.
Suyu sever biraz.
Evet.
Guzmanya çok şık ve çok dayanıklıdır.
Hmm, evet çok güzel çiçekler. Ay şu çok hoşuma gitti.
Evet, deve tabanı.
Şu nedir? Ay çok güzelmiş.
Şöyle bakın. Bu da tam salon için sadece bir ışık yani yeterli olur onun için.
Ay evet. Evet. Anladım. Peki şunlar, bunlar nedir?
Şöyle. Evet. Onlar da yukkanın bir çeşidi.
Evet.
İnce dallısıdır. Duvar çiçeği.
Evet.
Çok şık da bir salon çiçeği.
Ay evet çok güzelmiş o da.
Guzmanya'nın bir değişiği.
Ay evet.
Çok hoştur.
Çok güzelmiş. Peki bunların sulaması ya da ne bileyim güneş seviyor mu?
Bunlar salon ortamını çok sever. Yani suyu da severler. Sadece ışık alması böyle bir ortamda yeterlidir. Balkon çiçeği değillerdir.
Hmm, tamam. Şimdi
Şurada bir mavi orkidemiz var.
ay evet.
İsterseniz kibar bir şey olsun derseniz onu da verebiliriz size.
Evet. Çok güzelmiş o da.
Çok şıktır.
Bunu alayım. Acaba şunu mu alsam? Karar veremedim ama ben şu deve tabanını çok sevdim. Yani büyük ofis için sanki güzelmiş gibi geldi.
Tamam. Onu sizin için hazırlayabilirim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bundan dikkat edin, o çubuğu harcamayın. Şimdi.
Yok, durun siz onu.
Buyurun. İyi günlerde olsun.
Ah, çok teşekkür ederim.
Eşinizin de iş yeri hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın. Lütfen yeterli.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Bir dakika lütfen, bir dakika.
Merhaba.
Buyurun efendim.
Merhaba. Ben Kıymet Gökoğlan. Kıymetli Bahçe isminde bir çiçekçi dükkanım var. 50 yaşındayım. 4, 4,5-5 senedir bu sektörün içindeyim. Çiçeklerle uğraşmayı çok seviyordum ve çiçekçi oldum. Nasıl oldu? Çok tesadüf oldu. Başka bir firmada bölge yöneticisi olarak çalışıyordum. Firma satılınca, başka illere geçince bizim hakkımızı verip bizim çıkışımızı yaptılar. Oturduğum evde bir balkonum vardı, çiçekçi dükkanı gibi çok güzeldi. Sonradan kızım, anne artık lütfen çalışma, sana biz küçük bir çiçekçi dükkanı açalım dedi. Olur mu? Olur. Çok seviyorum diye yani çok hevesle başlamıştım. Ama sonra bazı çiçekçi arkadaşlar çevreden yapamazsın, olmaz, bu iş çok zor, bir bayana göre değil diye o kadar çok tepki aldım ki hani bildiğiniz gibi değil. Yani çok böyle yani motivasyonum bozuldu, elim ayağım titredi. Hani böyle kapatmayı bile artık yani neredeyse düşünüyordum. Tam pes etmek üzereydim. Meslek Fabrikası'nın İzmir Büyük Belediyesi'nin böyle bir kurs yaptığını duydum, öğrendim. Sonra nasıl katılabilirim, nasıl giderim bir araştırma yaptım. Sonra gittim meslek fabrikasına. Orada hani süreci takip ettim. Belli bir dönemin bittiğini ve tekrar başlayacağı söylendi. Hemen kayıt oldum. Orada başladım. Ondan sonra orada ufacık bir şeyin değerlendirilmesini, bir buketin nasıl yapılacağını, hiçbir şeyi zebil etmemeyi, ondan sonra insanların nasıl mutlu olduğunu, bir sunum yapmayı, yani çiçeklerin özelliklerini, bir insanların nasıl mutlu olduğunu falan her şeyi öğrendim. Çok mutluyum. Küçücük bir dükkanım var ama geçinimimi buradan sağlıyorum. Çok severek yapıyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Evimin kirasını, arabamın taksitini, ondan sonra kızımı evlendirdim, dükkanımın kirasını. O kadar çok mutluyum. Pes etmedim, etmek de istemiyorum. Böyle bir imkanı bize sunduğu için İzmir Büyük Belediyesi'ne, Tunç Soyer'e çok teşekkür ediyorum. Sema hocama, bize destek olan çiçekçi arkadaşlarımıza. Çok mutluyum. Tamam. Tabii tabii gönderdim.
Bir dakika.
Hatta internet firmalarında yapmak istiyorlar. Projesi her şeyi vardı. Şimdi bu yeni vardı ikna etmeye çalışıyor. Babası fabrikalarda dedi ki ben istemiyorum. Aydın'da işte örnek var, Kuşadası'nda göz istiyorlar. Yazmayın dedim onlara. Proje işte fabrikada bilmem ne. Ben yazmadım haberi. Çünkü adamın bir sözüne bağlıyız, tamam mı?
Şimdi o haberi görecekler. İnceleyelim.
Ya işte adam da
Şimdi yavaş yavaş toparlayın.
Merhabalar, adım Pınar. 28 yaşında genç bir girişimciyim. Terzilik işlerine, dikiş ve üretim işlerine hobi olarak başladım aslında. En başlarda sadece amacım oğluma, eşime, sevdiğim kişilere güzel kıyafetler dikebilmekti kendime. Sonrasında etrafımda çok fazla beğeni aldım. Talep de arttı. Sonra ben de online platforma girdim. Birkaç online platformda hesap açtım ve buradan diktiğim ürünleri satmaya başladım. Sonrasında ev tipi makinelerle başlamıştım ben dikiş dikmeye. Bunlar yeterli gelmemeye başladı ve artık hani profesyonel bir eğitim almam gerekiyordu. Endüstriyel makinelere geçiş yapmam gerekiyordu ki daha hani seri dikim yapabileyim. Sonrasında biraz araştırdım. Meslek fabrikasının verdiği dikiş kurslarıyla karşılaştım. Burada da çok yakın bir yerde kurs merkezi vardı. Gittim, görüştüm. Yakın zamanda da bir kurs açılacağını söylediler. Ben de hemen kayıt yaptırdım. Sonrasında hocamız gerçekten uzman, alanında uzman bir eğitmen. Kendisine sorduğum tüm soruları profesyonellikle cevapladı ve kurs merkezinde bulunan gerçekten son teknoloji makinelerle ben orada nasıl dikiş dikeceğimi aslında öncesinde dikiş dikmeyip de hani zar zor yaptığımı fark ettim. Bir sonraki aşamada artık hani orada öğrendiğim şeyleri gerçeğe geçirmem gerekiyordu. Bir fırsat yakaladım. Bu dükkanı gördüm internette. Hemen geldim. Oldu, tuttuk. Daha sonrasında makinelerimi temin ettim ve başladım bu şekilde. Yaklaşık 6 aydır dikiş yapıyorum ve şu an gerçekten bir sanal pazara giriş yaptım. Diktiğim kadın pijamaları, çocuk pijamaları, çocuk giysilerini bu online platformda satışa sunuyorum.
Hayaliniz var mı ileride ünlü bir modacı olmak vesaire gibi?
Şöyle ki aslında amacım modacı olmak değil, tamamen ben üretim amaçlı çalışmak istiyorum. Bir iş planım var kendimce kurduğum. Yurt dışına ihracat yapmak istiyorum. Özellikle de kadın pijaması üzerine. Bu alanda bir atölye sahibi olup bu pijamaların üretimini ve ihracatını yapmak istiyorum. Ben sıfırdan başladım. İlk başta 4 kilo bir kumaş alarak bu işe adım attım ve 2 yıl içinde bir hani dükkan sahibi oldum. Hiç böyle tahmin etmeyeceğim bir şeydi, istediğim bir şeydi ama hani uzak bir ihtimaldi benim için. Şu an hali hazırda evinden bana dikiş diken 3 bayanımız var. Ben burada kesim işlemini yapıyorum. Daha sonrasında özellikle ev hanımlarını tercih ettim. Hem ev ekonomilerine katkı sağlasın hem de uğraş olsun onlar için diye. Şu an 3 kişi benim için dikiş dikiyor ve bu sayıyı ben giderek arttırmayı planlıyorum.
Eğer hani böyle bir şey düşünüyorlarsa herkes hiç beklemeden önce bir kurs merkezine gidip, meslek fabrikasının kurs merkezine gidip eğitimini alıp bu işe adım atabilir. Meslek fabrikasında bu tarz eğitimleri, bu tarz profesyonel makinalarla uzman eğitmenleriyle birlikte bizlere sunduğu için hem meslek fabrikasına hem de Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Merhaba. Evet, bebeğim için yemek sipariş edecektim.
Tabii ki.
Sebze püresi olsun.
Tamam. Oda numarasını alayım.
2301.
Hangi sebzeler yemek istiyorsunuz?
Brokoli, kabak, havuç.
Tamamdır.
Evet, kaşığı falan şey yap. Bakalım, devam edelim. Bir dakika durun lütfen. Durun, koymayın. Koyun.
Havuca geçin artık.
Adım Evrim Küçük. İzmir doğumluyum. İzmir'de yaşıyorum. Hayatımda yeni bir yolu açmam için öncelikle meslek fabrikası bana bu yolu açtı. Yolumu Aysun Hanım, Aysun Hocam'la devam ettik o kurs boyunca. Ve kurs bitiminde de CV bırakmıştım birkaç yere. Kulüp var ve bana döndü bu CV'nin sonucunda. Burada işe başladım. Çok da memnunum. Yani hiçbir kadının başaramayacağı iş yoktur. Hedefe yürümek gerekir. Meslek fabrikası bu anlamda bana yoluma, yönüme, hedefime gitmemde çok güzel bir rehber oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Yani öncelikle gençlerin özellikle görüyorum otelde de mesela çok ihtiyaç var. Katılmalarını, hedeflerine yürümeleri için bir adım atmalarını öneririm. Dediğim gibi yeni bir yol oldu, yeni bir yön oldu hayatımda. Daha önce farklı meslek gruplarını çalışmıştım. Ama gıda sektörünü ve insan ilişkilerini çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum bu anlamda Tunç Soyer ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tüm çalışanlara. Güzel çalışmaları var. Hani destekle bayanları özellikle ve tüm gençleri desteklediği için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.